Someone. You are weak sperm. You are weak sperm. This is the strong sperm. This is the Greek god. Okay, Greek god.
If
Greek God, okay, Greek God. Ha?
Sana iyi geceler diyecek.
Ha, iyi geceler diliyormuş Katya. Yıkadın mı kızı ya?
Yok saçlar güzel.
Gel manyak. Gel. Gel gel gel.
Nasıl ışık be çocuğa vuruyor.
Hoppa. İyi geceler mi diyeceksin çete? Güzelim benim. Ha? Şapşalito bak ne izliyoruz biz. Bak. Bak.
Burada sarışın olan Türk müymüş?
Evet, Türk.
Aga.
Sen şey mi, Yunan mı sandın?
Hı hı.
Türk oğlum. Halis mulis sarı.
Kafam karıştı zaten.
Bu niye bu kadar ıslak bu çocuk?
Suyla oynadı.
Ha, suyla oynadı. Saçları niye ıslak bu kadar? Yerim ben.
Saçını taradı.
Allah'ım ne güzel bir çocuk oldun sen ya. Çok da salaksın ama ne yapacağız? Ne diyor anne bu?
Ne diyor bu ya?
<laughs> Öp babayı öp. Öp babayı. Öp.
Baba yap.
Yok öyle yemezler öp. Oh.
Aa, beni de öper misin?
Yerim seni. Öp anneyi de.
Anneyi de öp. Oh.
Öp babayı da. <laughs> Ama öyle olmaz. Öp öp. Beni de öp. Beni de öp.
Ben de seni öpeyim mi?
Ama bana fake atıyor. Dur ya. Öp. Öp kızım öp. Güzelim. Babayı da öp. Babayı da öp.
Bir daha tut içirmedin çocuğa.
Ama olmaz ki. Beni öpmedin düzgün. Öp. Bırak. Öp. Oh al tamam. Aferin. Yerim seni. Ne oldu? Ne duydun manyak? Ne duydun manyak bebek? Ne duydun? Ne oldu? Ne oldu ya deli?
Karıştırırım.
Deli.
Tükürme içine.
Lan deli. Ne yapıyorsun ya? Delito. Manyak. Ne yapıyorsun sen? Bitti mi? Bitti. Bitmedi mi?
Bitmedi.
Bitmedi mi ya? Ne oldu? Neye bakıyorsun? Boğulacaksın kızım al.
Bitti mi?
Bitti mi? Hayır bu sigara, bunu bırak.
Yarım yapacak, ona hazırlanıyor.
Yaramazlık yok. Uyku vakti geldi.
Tak bakayım.
Uyku.
Tak.
Tak. Gel takalım. Dur saçlarını çeksen ben takayım aşkım. Çek saçlarını. Evet. Bak. Bak buraya bak.
Ya onu buraya alırsan bakar.
Vay. <laughs> Yerim seni. Seni. Seni kıt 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 yaparım. Seni kıt kıt. Kıt kıt. Salak bebek.
Dur dur, kendince oyun yapıyor bak.
Tamam hadi ben şey yapayım. Oyun mu oynuyorsun kendi kendine?
Bak saklanıyor.
Kapat kapat kapat. Kapat kapat. Tak gözlüğü tak.
Tarzını bulamadı.
Vay, böyle daha iyi oldu evet. Böyle de güzel ama. Nasıl?
Ne?
Oo.
Arı vız vız söyle.
Arı vız vız vız. Söyle. Arı. Arı vız vız vız. Mikrofon bende evet.
Çiçek balını.
Söyle. Rockstar mıyız biz kızım? Vaa.
Ya.
Öğretme istersen öyle şey.
Yok. Yeme bunu, yeme bunu, yeme. Hadi arı vız vız vız.
SpongeBob da olur.
SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob.
SquarePants.
Söylemeyecek mi şarkı? Ha? Ne yapıyorsun? Çok mu beğendin gözlüklü halini? İt. İyi hadi gitsin bakalım. Tamam. Yatacak değil mi?
Hı hı.
Tamamdır. Hadi bay bay.
Bay bay ya. Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Hadi bakalım görüşürüz agalar. Gitti kızımız. Gitti. Gitti. Ama <laughs> kızımız gidiyor ve bizim dinleyeceğimiz şey abi.